Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Derslerde işlediklerimizi kısa videolarla tekrar ediyoruz. Ve konumuz Almanca düşünme tekniği ve cümle yapısıydı. Satzbau. Peki Almanca'da sadece düz cümle mi var? Soru sormuyorlar mı bu arkadaşlar? Elbette soruyorlar. Bakın iki türlü soru var arkadaşlar. Ja Nein Frage ve W Frage dediğimiz, yani W'li sorular. Biz önce şunu öğrenmiştik hatırlarsanız, hep Aussagesatz, hep düz cümle kuruyorduk. Yani özne başta duracaktı, fiil ikinci yerde, sonra TKM'lu. Peki soru soracağımız zaman bunların yeri nasıl oluyor arkadaşlar? Onu da bakacağız. Öncelikle öğrendiğimizi bir kez daha tekrar edelim. Almanca'da düz cümleyi nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Hemen bakalım. Ben okula yarın gidiyorumu Almanca'da ben gidiyorum yarın okula şeklinde, değil mi? Bakın bunu hemen ben gidiyorum yarın okula. Peki gelin şimdi bunu Almanca kuralım. Çok basit artık, değil mi? Ben ne demekti? Ich. Peki fiil nasıl çekimliyorduk ich'e göre arkadaşlar? E ekini alıyor dedim. Bakın gehe, ich gehe. Ne zaman? Morgen, yarın okula. Okula ne demek arkadaşlar? İki türlü de yapabilirsiniz bunu. Ama ben zur Schule diyelim demeyi tercih ediyorum şu anda. Zur Schule. In die Schule de diyebilirsiniz. Okulun içine giriyorum anlamında ama zur Schule de diyebilirsiniz. Peki Ja Nein Frage ne demek arkadaşlar? Evet hayır soruları, değil mi? Biz Türkçe'de de böyle sormaz mıyız? Mesela İstanbullu musun? Evet İstanbulluyum ya da hayır İstanbullu değilim deriz bakın. Eğer size bu şekilde oturduğunuz yeri soruyorsa mesela biliyorsa Ankara'da mı oturuyorsun? Evet Ankara'da oturuyorum ya da hayır Ankara'da oturmuyorum deriz, değil mi? İşte Almanca'da da bu tip sorulara evet hayırlı sorular diyorlar arkadaşlar. Yani cevabında mutlaka ya evet demek zorundasınız ya hayır demek zorundasınız. Bakın yarın okula mı gidiyorsun? Peki Almanlar bunu nasıl soruyorlarmış arkadaşlar? Önce fiili başa koyuyorlarmış. Bakın şu şekilde. Gidiyor musun? Sonra özneyi getiriyorlarmış. Sen. Sonra TKM'li. Temporal neydi? Yarın okula. Bakın soru işareti oldu. Gelin şimdi bunu hemen Almanca yapalım arkadaşlar. Gehen fiili du'da nasıl çekimleniyordu arkadaşlar? ST ekini alıyorduk. Gehst du. Ne zaman? Bakın du'yu da kullandık sen. Yarın. Morgen. Okula neydi arkadaşlar? İsterseniz gelin bunu da in die Schule yapalım. Bu şekilde de kurmayı öğrenin. En son soru nedir arkadaşlar? W Frage. Bu ne demekti? Peki bu W'li sorular ne olabilir? Mesela was, wo, wohin, wann gibi sorular. Bakın böyle W Frage'leri başa koyacaksanız fiil yine ikinci pozisyona gidecekmiş arkadaşlar. Önce W Frage'yi koyuyorlar arkadaşlar. Şöyle oluyor bakın. Nereye gidiyorsun? Sonra fiili koyuyorlar. Türkçemiz arkadaşlar sunun içinde zaten bir sen anlamı olduğu için çoğu zaman sen koymuyoruz ama Almanca'da mutlaka koymamız gerekir buraya. Nereye gidiyorsun sen yarın? Hemen gelin şimdi bunu çevirelim arkadaşlar. Wohin? Sonra fiil neydi? Gehen. Du'ya göre çekimlersek ST'yi alıyor. Morgen. Wohin gehst du morgen? Yarın nereye gidiyorsun? Okula ne zaman gidiyorsun? Bunu nasıl sorarız arkadaşlar? Bu da sizin ödeviniz olsun. Almanca düşünme mantığında Türkçe olarak yazın. Daha sonra Almanca'ya çevirin ve lütfen yorumlarda paylaşın. Tschüss.